Buyurun Sayın Yeniçeri.
Okumayacağız. Okuyalım. Okutmadı ki. Al bitti artık.
Değerli Başkan, muhterem milletvekillerim, 24. madde üzerinde verilen değişiklik önergesi üzerinde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. 24. madde süre, usul, esas yönünden açık olmadığı gibi fayda, maliyet ve düzenlemelerle ilgili de etki analizi yok. Bu madde ile uygulanan yöntem geleceği 20-30 yıllık bir ipotek altına alacaktır. Bütçeye de ağır yükler getirecek mahiyettedir. Bu maddeye gerek yoktur. Kaldı ki biz buradan ne söylersek söyleyelim, siz bildiğinizi okuyacaksınız. Olduğu gibi bu maddeyi de geçireceksiniz. O halde biz de sizin yaptığınızı yapalım ve biz de kendi bildiğimizi okuyalım. Hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı açılalı, gece gündüz para tahsil makinesi gibi çalışıyor maşallah. Büyük bir iştahla akla gelen ve gelmeyen her değeri paraya çevirmek için akla gelen ve gelmeyen her türlü düzenlemeyi önümüze getiriyor. Askerliği bedelliyle paraya çevirdik. Orman vasfını kaybeden arazileri büyük bir iştahla paraya dönüştürdük. Yerli tasarrufların sınırlılığını dikkate alarak yabancıya toprak satışını izin veren hem de alel usul hem de stratejik ve taktik açısından bu ülkenin başına ne getireceğini bilmeyecek biçimde yabancılara açtık ve onların satışına hazır hale getirdik. Askerlikte yaş büyüterek tahsilatı daha da artırmaya çalıştık. Affın affı yasalarını devreye sokarak tahsilat üstüne tahsilat yapmaya çalışıyoruz. Zamlar, vergiler derken paraya çevrilmeyen bir uçan kuşla bir de gökyüzü kaldı. Hükümet müflis bir tüccar gibidir. Sayın Bakan da maşallah Napolyon gibi. Para, para, para. Başka bildiği bir şey yok. Yani AKP hükümeti iş başına geldi geleli çıkardığı yasaların konu itibariyle şu 6-7 tane kavram üzerine oturttuğunu görüyoruz. Vergi, özelleştirme, ihale, tahsilat, satın alma, satma, af ve zam. Satış, zam ve ithalat hükümeti AKP bu arada manevi değerleri de satışa çıkardı. Yani evet, manevi görülen ama materyalist uygulamalarıyla tarihe geçecek olan bir hükümetle karşı karşıyayız. Bu değerlendirmeler, öğretmenlik dinlerseniz anlarsınız. Bu değerlendirmeler zaman az, zaman onun için. Yoksa ben biliyorum sizin canınızı nasıl okuyacağımı. Bu değerlendirmeler öğretmenlik mesleğiyle ilgili olarak da yapılmaya başladı. Şu başbakanımız diyor ki öğretmenlik gibi bir ülkenin milli ve maneviyat mimarlarına ödenen ücreti tartışma konusu yaptı.
Başbakan öğretmenlere ek ödenek olarak 100 lira verilmesini öngören tasarı için bir öğretmenin en düşük olanı 1620 lira alıyor. Ne karşılığı alıyor? Haftada 15 saat karşılığı alıyor. Peki düz bir memur ne alıyor? İşte şu kadar alıyor, 40 saat çalışıyor, 40 saat için bu rakamın altında alanlar var. Öğretmenler de milletvekilleri kadar çalışıyor. O zaman aynı mukayeseyi niye milletvekilleri daha fazla alıyor diye de sormak gerekiyor. Liyakat, ehliyet, uzmanlık, vasıf gibi bir takım kalite ve kantite değerlerini üst üste koymazsanız neden olduğunu algılama imkanına sahip olmazsınız. Şimdi başbakanın öğretmenlik mesleğiyle ilgisiz bu basit, muhtevasız ve anlamsız mukayesesi herkesi üzmüştür. Kutsal mesleklerin maddi ve ücret ile mukayese edilmesi öğretmenleri derinden yaralamıştır. Öğretmenlik karşılığı ücret olmayan bir meslektir. Öğretmen ise fiyatı olmayan kişiye denir. Öğretmen hiçbir şeye sahip olmadığı halde hiçbir şey tarafından da sahiplenemeyen varlıktır. Bu bakımdan memleketin milli ve manevi mimarıdır. Öğretmen üzerinde konuşurken ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gerekiyor. Bugün Türkiye'de yüksek lisans mezunu olan bir öğretmen, ilkokul mezunu olan bir hizmetliden daha az maaş alıyor. Öğretmenlerin yarıdan fazlası ek ders ücreti alamıyor. 2 gün hastalanan öğretmenin haftalık ders ücreti kesiliyor. Bu gerçeklere rağmen başbakan öğretmenlere 15 saat çalışıyorsunuz, sizin ücretiniz diğer memurlara haksızlık diyebiliyor. Başbakan öğretmenlere resmen sizin aldığınız para yaptığınız işten daha fazla demeye getiriyor. Öğretmenlerin iş yükünü girdiği ders saati sayısına göre değerlendirmek bu mesleği tanımamak anlamına gelmektedir. Çünkü öğretmenler eğitim öğretim saatlerinin dışında da çalışıyorlar. Derse hazırlanması, veli toplantısı, sınav sorularının hazırlanması, sınav kağıtlarını okuma, öğrencilere danışmanlık hizmetinde bulunma, idareyle yapılan toplantılar, onlarca şey var öğretmenlerin üzerinde. Öğretmenlik mesleği okulda mesaiyle başlayıp mesaiyle bitmeyen bir meslektir. Sahip çık Fikri Bey, sahip çık. Onun için söylüyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Yeniçeri.